Hemen tıkla ve kanalıma abone ol.
Merhaba Pepee. Merhaba. Beraber bir ilkbahar resmi yapmaya ne dersin? Tamam, hadi yapalım. Hadi o zaman sen bana tarif et, ben de çizeyim, olur mu? Tamam, olur. Neler yapalım? Önce bir ağaç yapalım. Tamam, hemen bir ağaç yapalım. Hop, hop. Bu ağacın gövdesi. Kış mevsiminden sonra ilkbahar mevsimi gelir. Evet, kış mevsiminden sonra ilkbahar mevsimi gelir. Evet, kış mevsiminde ağaçların dallarında yaprak yoktu. Ama ilkbahar gelince ağaçların dallarında tekrar yeşil yapraklar açmaya başlar. Harika. O zaman ağacın dallarına yeşil yapraklar çizelim, olur mu? Tamam. Ağaçların dallarında çok güzel minicik çiçekler açar. Hadi o zaman o çiçekleri de çizelim. Tamam, çizelim. Ağaçlar yeniden yeşil olur. Yemyeşil yapraklar var. İşte bir ilkbahar ağacı. Evet, çok güzel oldu. Hadi şimdi ağaç dallarındaki minik çiçekleri de yapalım. Tamam, yapalım. Ağacın dallarında minik minik çiçekler var. Bunlar ilkbahar çiçekleri. Çok güzel oldu. Ağacımız çok güzel oldu. Evet, çok güzel oldu. Peki ilkbaharda başka neler olur Pepee? Her taraf tekrar yemyeşil olur. Tamam, o zaman etrafı yeşille boyayalım. Etrafta yemyeşil çimler olsun. Harika, ben çimlerle oynamaya bayılıyorum. İlkbahar mevsiminde havalar tekrar ısınmaya başlar. O zaman buraya güzel bir güneş çizelim, olur mu? Tamam. İşte güneşimiz. Evet, bunlar da güneşin ışıkları. Çok güzel oldu. O zaman buraya bulutlar da çizelim. Çizelim. Aa, bak orada kim var? Kim var? Hani nerede, nerede? Bak, tam burada. Tanıdın mı? Evet, tanıdım, tanıdım. Bu leylek. Evet, leylek kardeş geri Yaşasın, ilkbahar gelince leylekler tekrar geri geldiler. Göç ettikleri sıcak mevsim yaşayan ülkelerden geri geldiler. Hadi gel o zaman bu leyleği boyayalım. Hadi boyayalım. Ayaklarını da turuncuya boyayalım. Kanatlarını minik siyah tüyler ekleyelim. İşte oldu. Hoş geldin leylek. Hoş geldin leylek kardeş. Merhaba arkadaşlar. Hoş bulduk. Seni çok özlemiştik. Ben de sizi çok özledim. Buraları çok özledim. Tekrar ilkbahar geldi. Havalar ısındı. Ben de geri döndüm. Harika. O zaman bütün yaz beraberiz. Evet, beraberiz. Pepee, resmimiz çok güzel oldu. Evet, ilkbahar resmimiz harika oldu. Ben ilkbahar mevsimini çok seviyorum. Hadi arkadaşlar gelin. Birlikte bir ilkbahar resmi çizelim.